Aslında daha iyi.
Aa, geldiniz mi?
Görüldüğü üzere. Karıcığım.
Ya Yusuf şey ne oldu? Hani bir mekan vardı, sahibi zorluk çıkardı, vermiyordu.
Cengiz kardeşimiz güzel toparladı o olayı biliyorsun. Şöyle söyleyeyim. Gereken cezayı kesti kabahatli arkadaşa.
Hı. Nasıl bir ceza kesmiştin Cengiz?
Önemli olan ne yaptığım değil, ne yapacağım değil mi? Beklemedeyiz şimdilik. Ortalık yatışsın, döneceğiz tabii. Kim var kim yok tanışıp gerekeni yapacağız.
Ne gerekirse.
Evet, ne gerekirse.
Güzel. Neyse. Sana doyum olmaz, bizim bitmemiz lazım. Bir davete gideceğiz. Basına söz vermişiz, oraya yetişeceğiz.
Hay hay.
Eyşan,
O nereye?
bana eşlik edecek bir sakıncası mı var?
Benim için yok.
Aa, unutuyordum. Çalınca açarsan sevinirim.
Niye kimse yok lan burada?
Var.
Tevfik.
Ne oldu?
Anlamadım. Adamlar geldi. Bir anda üzerine çullandılar Ezel'in.
Halletmişsin hepsini. Egzersiz olsun diye yolladık.
Herkes çıksın.
Kalın olduğunuz yerden. Kalın, kalın. Kalın dedim. Böyle konuş Ezel. Konuş.
Sana demedim mi? Yapmayacaksın demedim mi?
Dedin.
Hazır değiliz demedim mi? Dediğimi duymadın mı?
Duydum.
Boşuna mı konuştuk? Akıllı olmamız gerek Ali. Güçlenmeden bu adamların karşısına çıkarsak bu sefer hepimizi sallarlar. Anlamıyorsun, bari laf dinle. Herkesi tehlikeye atıyorsun.
Yalancı.
Ne dedin?
Yalan konuşuyorsun. Yalancı. İntikamını almıyorsun sen.
Ne yapıyorum peki?
Hayat kuruyorsun kendine. O karı sana neler yaptı? Niye karşılık vermiyorsun?
Doğru zamanı bekliyorum.
Başlatma doğru zamanına. O adam kardeşini öldürdü.
Ali!
Niye bulup çıkarmıyorsun? Benim kanım kaynıyor. Sen nasıl duruyorsun?
Anlamıyorsun Ali, anlamıyorsun.
Anlıyorum usta, anlıyorum. Bar açıyorsun, isim yapıyorsun. Dayının izinden gidiyorsun. Ama kes yalanı. Sen kendine yeni hayat kuruyorsun.
Hayır.
Sor onlara. Sor, sor, sorsana, sor. Sor. Ama yok, sen sormazsın. Sen en büyüksün ya, bir bok sormazsın. Sen her şeyin en iyisini bilirsin. Sorsana. Herkesi tehlikeye sen mi atıyorsun, ben mi atıyorum? Sorsana, sor. Sen yeni dayısın ya. Doğruyu söylesene.
Anlamıyorsun Ali abi. Anlamıyorsun.
Senin kim olduğunu çok iyi anlıyorum da ben kimim? Baksana bana. Kerpeten Ali. Kimim lan ben? Kendi karikatürüm oldum lan ben. Çocuk gibi evine çağırıyorsun, çocuk gibi azarlıyorsun karşına alıp. Kerpeten Ali'yim lan ben.
Ali abi.
Yol mu alacaksın? Bırak afrayı tafrayı da doğruyu söyle. Ben kendi intikamımın arkasına saklanıyorum de. Acılar çekiyorum diye herkes etrafımda el pençe divan. Ben senin dostundum. Ben senin düşmanındım. Ben senin arkadaşın olmaya çalıştım. Ama senin beni gördüğün yok ki bencil. Karşı karşıyayken daha iyiydik lan. Dayı ayar verirken daha iyiydik. O zaman biriydik hala.
Hırpalamışlar seni. Aman ne büyük olay. Bizi her gün hırpalıyorlar. Bu kızı bıçakladılar. Benim parmaklarımı kırdılar. İçime kurşun doldurdular. Bu kız katil oldu lan. Biz de birileriyiz lan işte. Bıkmadınız mı figüran olmaktan he? Bıkmadınız mı bu herif iyi bir şey diyecek diye her gün telef olmaktan? Neydi o adam? Kamil gibi. Kimdi o çocuk? Eren. Kimdi o kız? Bahar.
Sakın.
Kimdi o genç? Mert. Ali. Dayak yediğim artık yeter. Ömer.